Pilavı ile birlikte fırında pişen tavuk kapama tarifi. Nar gibi kızarmış tavuk bagetlerin altında tavuk suyu ve baharatlarla harmanlanmış tereyağlı pilav. Fırında pişen bu lezzetli tarif tek tabakta ana yemekle pilavı buluşturacak. Tavuk ve pilav uyumuna muhteşem bir yorum olan bu tarifi kaçırmayın. Tavuk kapama için gereken malzemeler: altı yedi adet tavuk baget, iki su bardağı baldo pirinç, bir orta boy kuru soğan, iki yemek kaşığı tereyağı ve bu tarifin lezzetini daha yukarıya taşıyacak baharatlarımız Hayfene defne yaprağı, Hayfene hava baharatı. Öncelikle pilavımızın tane tane olması için pirince biraz sıcak su ekleyerek dinlendirelim. Suyu ekledikten sonra kaşıkla karıştırıp pirincin nişastasını iyice bırakmasını sağlayalım. Derin bir tencereye tavuk bagetleri, kabuğunu soyup dörde böldüğümüz soğanı, tarifin lezzetini uçuracak Hayfene defne yaprağından birkaç tane ve özellikle tavuk tariflerinde kullanabileceğiniz Hayfene hava baharatı. Bir yemek kaşığı kadar yeterli olacaktır. Üzerine geçecek kadar su ilave edip kaynamaya bırakacağız. Bu aşama tavuklar için bir ön pişirme olurken aynı zamanda pilavımızı yapacağımız lezzetli suyu hazırlamış olacağız. Yaklaşık yarım saat kaynattıktan sonra soğuması için bir kenara alın. Sıra geldi tane tane pilav yapmanın sırrına. Sıcak suda bekleterek nişastasını bırakmasını sağladığımız pirinçleri temiz suyla birkaç tur yıkayıp iyice arındıralım. Bu tarifte baldo pirinç kullanırsanız lezzeti ikiye katlarsınız. Pilav tenceresini ocağa alarak önce tereyağını ekleyin. Süzgeçte suyunu iyice bırakan pirinçleri tencereye ilave edin. Kısık ateşte acele etmeden pirinçler şeffaflaşıncaya kadar güzelce kavurun. Klasik pilav tarifinde de bu aşamaları izlerseniz tane tane bir pirinç pilavı elde edersiniz. Güzel bir pilavın olmazsa olmazlarından bir tanesi de tavuk suyudur. Tavuğun baharatlı haşlama suyunu güzelce süzün. Isıya dayanıklı bir fırın kabına önce kavurduğunuz pirinçleri ilave edin. Pirinci kabın her tarafına eşit yaydıktan sonra üzerine haşlanmış tavukları ekleyin. Suyunu da verdikten sonra pilavımız pişmeye hazır olacak. Ölçümüz bir bardağa bir buçuk bardak. Klasik pilav ölçüsü. Bu tarifte iki bardak pirinç kullandığımız için hazırladığımız sudan üç su bardağı ekliyoruz. Pilavın tuzunu da hazırladığımız suya ekleyerek karıştırmayı unutmayın. Tarifimiz fırına girmeye hazır. Fırına aldıktan sonra yüz seksen dereceye ayarlayarak pirinçler suyunu tamamen çekinceye, tavuklar kızarıncaya kadar pişirin. Kokusu mutfağa saran mis gibi tereyağlı pilavımız ve tavuk kapamamız hazır. Porsiyonlamayı önceden planlayarak kişi sayısına göre tavuk baget kullanabilirsiniz. Hayfene hava baharatı ve defne yaprağıyla tatlandırdığımız mis gibi tereyağlı pilav üzerinde tavuk kapama tarifimiz hazır. Tarifimizi beğenmeyi, geçmiş haftalardaki tariflerimize göz atmayı ve abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.